Merhaba, ben Doktor Sevgi Ekiyor, medikalestetik hekimi, longevity ve anti-aging üzerine Nişantaşı'nda kendi yerimde hizmet vermekteyim. Onedio'nun da aynı zamanda yazarları arasındayım. Bugün de Onedio'dan gelen soruları sizler için yanıtlamak istiyorum. Doktor olmaya karar verdiğiniz anı hatırlıyor musunuz? Çocukluk hayaliniz estetik doktoru olmak mıydı? Tahmin ediyorsunuz ki ben öğrencilik yıllarımda nerd bir öğrenciydim. <laughs> Yani bana ayakta kütüphane de derlerdi. Hep birinci olmak için uğraşır, 98 aldığında ağlar. İşte tabii ki bu ilkokul zamanlarından bahsediyorum. Sonrasında nasıl bir branş seçeceğimi düşünmeye başladığımda değişik meslek gruplarındaki insanlarla konuşmaya ve onları ziyaret etmeye başladım. Ve şunu fark ettim ki ben evet matematiğim iyi, konuşkanım, insanları seviyorum, insanlarla iyi iletişim kurabiliyorum. Aynı zamanda örnek verelim, kardeşim düştü diyelim orada. Annem babam hızlı hareket edemeyip dona kalırken ben daha hızlı hareket edip o kanasa bile mesela hani kaldırıp bir şey yapabiliyordum gibi düşünün. Dolayısıyla bu tarz denklemleri birleştirdiğimde soğukkanlı olduğumu ve daha hızlı hareket edebildiğimi fark ettim insanlara bir şey yapma konusunda. Ve bakacak olursanız da doktorluğun şöyle bir saygınlığı var gerçekten. Dünyada her kim olursanız olun herkesin doktora ihtiyacı var. Yani bir şekilde kendi kendinizi tedavi edebilecek bilgiye, yeteneğe kimse sahip olamadığı için evet bizim insanları kontrol etmemize, insanlara yardımcı olmamıza ve onların kendilerine doktorluk yapabilmesi için işte ilacıydı, kremiydi, ne veriyorsak onları önermemize, keşfetmemize ihtiyacı var. Dolayısıyla rütbe fark etmeksizin, title fark etmeksizin doktorun daha saygın da bir meslek olduğunu düşündüğüm için ortaokul zamanında karar verdim. Ama o zaman şöyle bir olumsuzluk oldu. Anneannemin operasyonunda göz damarlarından birisinde yoğun kanama olup katarak operasyonu geçiriyordu. Ve bu bahsettiğim de tabii ki benim dediğim gibi ortaokul zamanlarım ve ben 1987 doğumluyum. Daha eski tekniklerle yapılıyordu diye düşünebilirsiniz ameliyatta. O zamanki teknikle şu an zamanki katarak tekniği aynı değil bu arada arkadaşlar. Dolayısıyla bu cerrahi sırasında anneannem tek gözünü maalesef ki ilk başta 10'a sonra 0'a düşecek şekilde kaybetmiş oldu. Diğer gözü olumlu bir şekilde ameliyat sonrası görüş alanı daha arttı. Ama şimdi ben anneannemden çok fazla doktora beddua dinlemeye başladım. Allah rahmet eylesin, beni büyüten de bu arada anneannemdir, hani annem babam çalıştığı için. Çok fazla beddua dinlemeye başladım. İşte vay doktor şunu yaptım, vay doktor beni kahrettin vesaire. Bir yandan da oturup bunu düşünmeye başladım. Yani doktorluk demek aynı zamanda hani tamam dua alabiliyorsunuz insanlardan, bir de bunun beddua tarafı var diye. Ama sonra üniversite yıllarıma başladığımda da ben Bursa Uludağ Üniversitesi mezunuyum. Anneannem de bu olumsuz operasyonu maalesef ki Bursa'da yaşamıştı. Ama gerçekten ben buna doktor hatası değil de anneannemin damar yapısı ve vesaire orada bulunan anatomik başka bir problemden kaynaklandığını düşünmeye başladım. Doktorunu buldum, raporlarını okudum. Sonra anneannemi yanıma aldım, doktoruna tekrar götürdüm. Sonra diğer gözünden tekrar operasyon olması gerektiği için de Aynı doktora ameliyat olmasını rica ettim ve beni kabul edip oldu. Ve sonra diğer gözünden tekrar aradan 15 yıl oluyor galiba. Geçtikten sonra gene aynı memnuniyetle ayrılmış oldu. Ve doktordan da ben sizi yanlış anlamışım, elinden gelenizi yapmışsınız aslında. Bunu bana torunum gösterdi dedi. Biraz algı da böyle bir şey aslında doktorlukta. O yüzden iyi ki de seçmişim diyorum sizlere. Eğer biri bir işlem yap ama bana söyleme sürpriz olsun dese ne yapardınız? Beni kızdırdıysa dudağını burnuna dikerim mesela. <laughs> Bunu tehdit olarak kullanıyorum arada, hoşuma gidiyor. Neyse, ne yaparım sürpriz <laughs> olsun diye birisine. Yani iğneli işlem çok sürpriz olacağını zannetmiyorum. Hemen ay uyu diyebilir. Biz biliyorsunuz genelde lokal anestezi yapabiliyoruz. Klinik şartlarda şu an hastaya sedasyon vermemiz, uyutmamız tıp merkezi olmadığımız sürece uygun değil. Dolayısıyla her ne iğne batırırsam fark eder karşımdaki hasta. Bilemedim sürpriz olarak ne yaparım. Yani ben genelde insanların en takılması gereken konuyu algılarım baktığımda yüzlerine. İşte gözaltı mı yorgun gözüküyor, dudağı mı çok asimetrik. Onu bulup onu yapmaya çalışırım diye düşünüyorum sürpriz olsun diye. Spesifik bir işlem söyleyemiyorum. Ama bu da yasak biliyorsunuz. Biz onam formu almadan kimseye işlem yapamayız. Bir ünlü gelip işlem istese ama sizce yanlış bir karar olsa bunu yapmayalım der misiniz? Tabii ki derim. <laughs> Çok basit oldu. Dediğim gibi benim algımdaki ve bana gelen ünlü hastalar radikal değişim istemeyen, eski görüntüsünü korumaya çalışan, cildine leke olmuştur, o problemi çözmek isteyen, biraz kırışıklıkları olmaya başlamıştır, onu çözmek isteyen hastalardır açıkçası. Ya da başka bir yerde olumsuzluk yaşayıp o işlemi dönüştürmek isteyen hastalardır genelde. Estetik yaptırıp ailesinden gizleyen hastalarınız oldu mu? Evet, yani bazen öyle biliyorum işte eşim tatile gitti bir hafta yok gibi estetiklerini yaptırıp gizleyen hastalarım oluyor. Herkes 18 yaş büyük olduğu için onlara hani sormuyoruz bile gizlediniz mi gizlemediniz mi diye. Ama bu şunu ifade eder benim için. Bir morluk süreci, bir şişlik süreci bizim gibi işlemlerde daha kısa sürüyor. Ama tabii ki bizim gibi işlemlerde de kılcalı çok yoğun olan bir hastanın morarması daha geç geçebilir ya da kan değerleri düşük olan bir hastanın morluğu daha geç geçebilir gibi. Onlara da bu uyarıları yapıyoruz sonuçta. Ve 24 saat makyaj yasağımız var biliyorsunuz işlemlerden sonra. O yüzden o sürelerini kendilerine göre hastalarımız ayarlıyorlar açıkçası. Genelde anne kızsa mesela bu çok da birbirinden saklamış olmuyor. Bir değişiklik olduğunu çok iyi anlayabiliyorlar daha sonra. Ama en azından olan değişiklik memnuniyet yarattığı için sonradan da bir problem olduğunu zannetmiyorum. Hiç böyle bir geri bildirim almadım. 18 yaş küçük hastalara da işlem yapabiliyoruz bu arada, 12-18 yaş arasında. Onlara da veli izniyle işlem yapıyoruz mesela. Yani velisinin mutlaka onam formlarında ve izin kağıtlarını doldurarak bize yetki vermesi gerekiyor. Yurt dışından ünlüler estetik için Türkiye'ye geliyor mu? Sizce neden Türkiye estetikte bu kadar önde? Yurt dışından özellikle saç ekimi için ünlüler geliyor Türkiye'ye. Bunu çok net bir şekilde biliyorum. İşte David Beckham gibi, Hemen bir sufle vereyim. Ya da birçok futbolcu falan kendini deşifre etti zaten daha sonrasında, biliyorsunuzdur. Ama çok da böyle Madonna gibi işte yani şarkıcı vesaire çok da ünlü duymadım açıkçası Türkiye'ye gelen. Onlar genelde Beverly Hills doktorlarıyla takılmayı tercih ediyorlar. Hani kendi ellerinin altındaki doktorlarla takılmayı tercih ediyorlar. Şöyle şeyler oluyor ama mesela yurt dışında işte Dubai'den diyelim hani bir ünlü. Evet, bu da çok hoşuma gidiyor. Mesela Simon'a gitmiş, ondan memnun kalmamış ama bana gelmiş, benden daha çok memnun kalmış gibi, ismini vermeyeceğim. Öyle şeyler yaşayabiliyoruz. Yani yurt dışından da hani ünlülük çapına göre değişiyor Türkiye'ye gelme kapasitesi diyelim sizlere. Sizce insanlar estetik yaptırırken gerçekten sağlık için mi yoksa tamamen psikolojik nedenlerle mi geliyorlar? Aslında ikisi bir arada. Yani bu konuyu şöyle ayrıştırmak lazım. Bir kere ben zaten bir insanı, az önceki bir soruda vardı, beni baştan yarat diye bir tabiri varsa, aşırı mutsuz, demoralize görüyorsam ya da beklentisi gerçeklikle örtüşmüyorsa ben o insana gerçekten defans koyuyorum. Yani işlemlerinin yapılmadan önce ben zaten seni öyle çok değiştirmeyeceğim. Onun için başka doktora gidebilirsin defansı koyuyorum. Ya da bende kalmak istiyorsan da ben seni önce bir psikiyatriste gönderip bir analiz yaptırayım defansı koyuyorum. Çünkü biliyorsunuz ki bizim duygularımızın oluşması ve kararlarımızın oluşması aynı zamanda psikolojimizle ilintili. Ve psikolojimiz de birçok organik sebeple birlikte birçok organik olmayan sebeplere bağlı. Yani bağırsağınızda kandidanız varsa da serotoniniz azalabilir ve o dönem kendinizi depresif hissedip kendinize işte saçımı değiştireyim, yüzüme bir şey yaptırayım diyebilirsiniz. Bunu ben bulurum ve çözerim. O ayrı bir şey. Ve zaten benim yapacağım şey de astronomik bir değişim olmayacağı için size tereddüt ettirmez. Ama astronomik bir değişim istiyorsanız ve daha bu kadar organik kökenli mi ya da psikolojik kökenli mi ayrışmadıysa organiğe ben bakıp psikolojik açıdan da başka insanlardan konsültasyon istediğim olur açıkçası ve ona göre karar veririm. Ama öteki türlü bakacak olursanız benim genel hasta profilim, evet ben yaşımın daha iyisi olmak istiyorum. Eskiden şuramda çizgi yoktu, şu an makyaj yaparken derinleşiyor mesela gibi. Onu küçük bir işlemle düzeltmek istiyorum diyen, kendini daha sağlıklı, daha fresh, daha dinamik görmek isteyen hasta profili açıkçası. Bu kadar para veriyoruz, garantisi var mı diyenler oluyor mu? Yani bu soru işareti tabii ki herkesin sahip olduğu bir soru işareti. Orada insanlara bütün gerçekliliğiyle marketing yapmak, bütün gerçekliliğiyle açıklamak gerektiğine inanıyorum. O yüzden ben bu soruyla çok muhatap olmuyorum. Çünkü zaten bir danışanımı karşıma aldığımda yapacağım işlemlerin kalıcılığını otomatik söylüyorum. Mesela botoks mu yaptıracağız? Maksimum 6 ay kalır, 4-5 ya da 6 ay diyorum. Yani maksimum 6 ay. Ama düzenli yaptırdığınızda botoksun yarattığı kaslarınızı dinlendirme etkisi olacağı için çizgilerinizin derinliği de azalacağı için düzenli yaptırdığınızda siz etkisi daha uzuyormuş gibi hissetmeye başlayacaksınız gibi. Üşenmeyip hani yapacağımız işlemlerin katma değerini, verimliliğini, kalabilecek süresini anlattığımızda bu soruyla çok muhatap olmuyoruz açıkçası. Realist ve pozitivist kalalım diyorum yani. Zaten yaş almayı durdurmayı bulsak biliyorsunuz ki çığır Olacağız ve ölümsüzlük vesaire ancak o zaman bulunabilir bir hale gelecek. Sırf şu anda dışarıdan supplement kullanımla, sırf egzersizi, sırf uykuyla maalesef ki hücresel yıkımı %100 durduramıyoruz. Ve tıpta biliyorsunuz ki longevity dediğimiz, yani sağlıklı daha uzun nasıl yaşarı bulmaya çalışıyor ama don't die doğru bir akım değil arkadaşlar. Oradan da başka bir yere laf gönderdim. Hastalarınıza en çok neyi anlatmak zorunda kalıyorsunuz? Bunları <laughs> artışını anlatmak zorunda kalıyorum. Eğer ki şimdi haliyle ben 87 doğumlu, 2011 mezunu, bu sektöre 2015 yılında girmiş bir doktorum. Benden önce de tabii ki benim çok ciddi hani 45 yaş üstü hasta profilim vardır. Benden önce de başka yerlerde işlem yaptırmış çok danışanım vardır. En çok da zorlandığım konu bizim ağzımızdan çıkanlar kanun yerine geçtiği için doktorların ağzından çıkanlar başka yerde böyle mezli mazlı kendi yapamadığı şeyi vurgulamış bir şey varsa onu nasıl yapabildiğimizi anlatmaya çalışmakla uğraşıyorum. Buradan da bir gönderme yapmış oldum. Sevgi Hanım, çok merak ediyorum. Estetik doktorları kendine işlem yapıyor mu yoksa başka bir doktora mı gidiyorsunuz? Bu doktorun kendi şeyine göre değişir, kanaatine göre. Ben kendimi anlatayım size. %99 kendi kendime işlem yapıyorum. Çünkü kendimce hepimizin aynı enstrümanı kullanma şeklimiz, el ayarımızdaki farklılıklar da işte diğer farklılıkları yarattığı için işte botoksu mu, dolgu mu, işte yok altın iğnesi, BBL'i, işte gençlik aşısı gibi yani bu tarz ana işlemleri kendi kendime yapıyorum. Ama tabii ki ters açıyla olabilecek bir işlem vardır diyelim. Örneğin harmonika işlemi yaptım bu bölgeye. Daha doğrusu yaptırdım. Çok da sinir damarın geçtiği bir bölge olduğu için benim gibi aynı firmanın hem temsilcisi olan, bu ürünü çok yoğunlukta kullandığını bildiğim, before after'larını bildiğim bir hekim arkadaşımdan rica etmiş olduğum gibi. Ama %99 kendi işlemlerimi kendim yapıyorum. Buna da herkes ne kadar güzel diyor. Bir kısım da psikopat mısınız diyor. <laughs> Hocam çok fazla insan göre göre artık insan sarrafı oldum ben diyebilir misiniz? İşte bu böyle %100 hani ben anladım her şeyi, ben çözdüm her şeyi bir kere bu hayatta olan bir kavram olduğunu düşünmüyorum. Ama birçok insana göre daha iyi nöropsikiyatriden anladığımı, daha iyi insan karakter analizi yapabildiğimi eskiden beri bilirim. Kaldı ki meslek hayatım, işte merakım bu tarz konulara, bu tarz konularda daha da eğitim almaya devam etmiş olmam. Evet, birçok insana göre bazen insanların kendilerine bile itiraf etmediği özellikleri ortaya çıkartmamı sağlıyor. Bu iyi mi kötü mü tartışılır tabii ki. Devam ediyorum. Sizce çiftler estetik konusunda birbirine karışmalı mı? Ben seni doğal seviyorum diyen erkekler doğru mu söylüyor? Benim couple hastam çok gelir bu arada arkadaşlar. Ve bundan da çok hoşnutumdur. Çünkü hem erkeklere erkek tipi estetik yaptığımı yansıtabildiğim için, kadınlara da ona göre estetik yaptığımı yansıtabildiğim için çift olarak çok gelirler ve birbirlerini çok destekleyen çiftler gelirler zaten. İşte birisi bir işlemi yaptırmaktan kaçınsa, ya yok yok hayatım yaptır onu da gibi erkek de kadına, kadın da erkeğe söyleyen uyumlu çiftler çok gelir. Öteki türlü çok eskiden bir şey aklıma geldi. Eğer öteki türlü birinin birine kroluk yaptığını düşünürsem de o zaman yanıtı ben veririm mesela. İşte bir tane anım aklıma geldi mesela. İşte karı koca yine gelmişler. Esas kadına daha çok işlem yapılacak. Erkeğe tek işlem yapılacak. Erkek kendince böbürlenmeye Hani başladı ya, görüyor musun işte sen yaşlandın, eskidin, bak doktor hanım ne kadar işlem yazdı sana, ben altı üstü bir tane işlem yaptıracağım falan. Ben de dedim ki sizi değiştirmesi için bu kadar işlem yapıyorum hastaya. İyi mi dedim bilemiyorum. <laughs> Kimse benim yanımda kimseyle daha öyle üstünlük kuramaz. Karı koca da olsalar. Estetik işlemler vücudun yaşlanmasını yavaşlatır mı hocam? Evet. Bu nasıl oluyor? Eğer kaliteli düzgün ürünler kullandığımızda biliyorsunuz ki yüzden örnek verelim şu anda. Mesela az önce bir ürün ismi söyledim. Kullandığımız ürünlerde genellikle skin regeneration, yani deri cilt yenilemesi yapmasına, işte biyolojik olarak uyumlu olup da cildin onu absorbe ederken cildi besleyen özellikler taşımasına önem veriyoruz. Bu da ne demek oluyor haliyle? İşlem yapılmamış birini gözlemlersek 5 sene içerisinde nasıl yaşlandığını, yani ikiz olsunlar bunlar, aynı genetikten gelsinler ve aynı hayat şartlarına sahip olsunlar. İşte kahve tüketimleri olsun, güneşe çıkma oranları olsun vesaire gibi düşünün. Nasıl beslenmede ikizler çok kullanılır, aslında bizde de kıyaslamada çok kullanılır. Dolayısıyla işlem yapılmamış diğer ikizinde o 5 yıllık yaşlanma arasında ciddi fark gözlemleniyor. İşte kolajen miktarı, kök hücre kalitesi gibi, işte hatlar açısından vesaire ya da yağ petleri açısından çok ciddi fark gözlemleniyor. Bunu asla yapmam dediğiniz bir estetik işlem var mı? Kliniğimde zaten çok geniş aralıklı işlem yaptığım için mesela ürün konusunda çok katıyım. Mesela A ürününü asla kullanmam dediğim ürünler var tabii ki piyasada. Hatta çok var. Ama işlem açısından yani kulak memesinden <laughs> dediğim gibi ayak tırnağına kadar, hani genital organdan hani vücut diğer organlarına kadar, hani sadece yüz olmamakla birlikte işlem yapıyorum. O yüzden çok da aklıma yapılmayacak bir işlem gelmedi. Ama kullanılmayacak çok ürün var. Onu söyleyeyim. Ya da cihaz. Gözaltı ışık dolgusu hakkında ne düşünüyorsunuz hocam? Çok sakıncalı diyorlar. Hayır, sakıncalı falan değil. Hastanın doğru seçilmesi lazım. En büyük savaş açtığım konulardan birisi bu. Videolarımda da görürsünüz zaten. Bu ne demek? Eğer bir hastanın torbalanma eğilimi varsa göz altında, bu genç ya da yaşlı olsun fark etmeksizin, tear trough dediğimiz gözyaşı oluğuna sadece dolgu yapabiliriz. Ama hastanın göz altında hiçbir torbalanma eğilimi yok. Yani oradaki lenf drenajı iyi çalışıyor diyelim. Hiç böyle puffy puffy bir görüntüsü ortaya çıkmıyor. En ufak bir şeyde şişmiyor gözaltı diyelim. Ve gerçekten de çok çukur gözüküyor ve koyu gözüküyor diyelim. O zaman ışık dolgusu yapılabilir. Ama emin olun torbalanma eğilimi olan, şişlik eğilimi olan hasta daha fazla olduğu için ve onlara çok fazla ışık dolgusu yapıldığı için bu sefer o sosis görünümüyle gelip sil baştan dolguyu eritelim, oraya mezoterapi yapalım, sonra tear trough dediğimiz dolguyu yapalım gibi süreç yaşattığım çok hastam var ve bu konu için de çok fazla video paylaştım, izleyebilirsiniz. Sizce gelecekte insanlar doğar doğmaz estetik mi yaptıracak? Aslında şöyle bir konu var. Şimdi insanlar doğar doğmaz estetik yaptıramaz çünkü anne babalarına bağlı bu kararı <laughs> vermeleri, kendilerine bağlı değil. Zihin 9 yaşından sonra biliyorsunuz hani somut ve soyut düşünceyi <laughs> ayırmaya başlıyor aynı zamanda. Gel gelelim bu konu şöyle. Bebeğinizin diyelim mesela doğum lekesi var ya da yarık damağı var gibi. Hani plastik cerrahinin gerektireceği işlemler de keza bizim gerektireceğimiz işlemlerde hani daha bebekken yapılabilir. Evet, gelişim sırasında çünkü büyüme faktörleri çok yoğun çalışıyor bebeklerde biliyorsunuz. O yüzden işte kilo alacak, boy uzayacak, kemikleri gelişecek. Bu ne demek? Büyüme faktörleri çok aktif çalışıyor demek. Dolayısıyla onlar aktif çalışırken de bu tarz sorunlar perçinlenmeye ve büyümeye devam ediyor. O yüzden evet, daha bebekken, daha küçükken nasıl sünnet olmayı daha çok artık bebekken tercih ediliyor. Estetik işlemlerde o zaman tercih ediliyor biliyorsunuz ki zorunlu olanlar da var ayrıca aralarında. İşten sonra sizi arayıp hocam hayatımı değiştiririz diyen oldu mu? Evet, yani kendi telefon numaramı vermiyorum danışanlarıma, arkadaşlarımda sadece ya da çok uzun süreli danışanım olup da arkadaş olduklarım da var. Onlardan da keza böyle geri bildirimler alıyoruz. Özellikle klinik hattından sürekli ya da Google yorumdan sürekli böyle yorumlar alıyoruz. Hepsine teşekkürlerimi iletiyorum. Sizce bir ünlü sadece estetikte daha fazla iş alabilir mi? Bunu bence yönetmenimiz daha iyi açıklar. Çünkü benim gördüğüm ünlülerde şöyle bir durum var. Casting'e giriyorlar genelde. Hani benim ilk aklıma gelen oyuncular. İşte drama oyuncusuysa estetikte daha çok iş alamaz. Hani iyice çizgileri gözükmesi lazım. Belki işte sosyokültürel seviyesi daha düşük birini canlandıracak diyelim. Dolayısıyla karakter oyunculuğuyla alakalı bir şey. Ama öteki türlü daha zengin, daha havalı, yani birini canlandıracaktır. Gene mimikleri kalsın istiyor yönetmenler. Ama o zaman evet biraz daha havalı dursun da istiyorlar aynı zamanda. Dolayısıyla burada bir castingle alakalı estetik gerekiyor mu gerekmiyor mu gibi kısmı var bence. Onun dışında evet hepsi cilt kalitesine önem veriyorlar bu arada. Ünlülerin çoğu çünkü hani işte makyajsız da görüntülenebiliyorlar vesaire. O yüzden akne izleri olsun ya da lekeleri olsun istemiyorlar ya da çatlakları olsun <laughs> hani istemiyorlar diyebiliriz. Ama onun dışında şov ünlülerini düşünecek olursak işte yani mayo giyip de sahne alan ünlülerin hani bunlara evet daha çok dikkat ettiğini düşünüyorum. Hani işte dansı iyi olsun, hani görüntüsü daha iyi olsun gibi bunlara daha çok dikkat ettiğini düşünüyorum. Devam ediyorum. Doğru yapılan bir estetik işlemin sağlık açısından faydaları var mı? Tabii ki var. Az önce söylediğim gibi yaşlanmanın geciktirilmesi gibi ya da bu tarz bizim yaptığımız bazı rejeneratif işlemler biliyorsunuz ki sadece yüz sağlığı, cilt sağlığı için yapılmıyor. Aynı zamanda damar yolundan verilebilen egzozom gibi, kök hücre gibi tedaviler serebral palsi hastalarından tutun, Alzheimer hastalarından, onkoloji hastalığından tutun, infertiliteye kadar birçok alanda yapılabiliyor. Dolayısıyla estetik alanında kullandığımız, rejeneratif tıptan faydalandığımız işlemler kesinlikle sağlık amaçlı yapılıyor aslında. Devam ediyorum. Bütün şeyi bitirttirdi bana yönetmenim. <laughs> Kendi yüzünüze ayna karşısında hiç hadi bir şey yapalım dediğiniz oldu mu? Tabii ki. Yani bir süre diyelim ki kendime odaklanıyorum, görüyorum aslında ya benim altın iğne zamanım geldi diyorum ki bu şu an bir gerçek. Ama o an işte çekimim var, işte toplantıya mı <laughs> gideceğim, başka yemeğim mi var, işim mi var, ona göre ayarlamak zorunda kalıyorum. Dolayısıyla hadi yapalım deyince yapamıyorum yani. Hani bazen de Rast geliyor, denk geliyor gerçekten. Ya ben botoks yapacaktım kendime, bugün de eve gideyim bari ya da olsun alkol almayacağım ya da egzersiz yapmayacaktım bugün diye tam böyle denk geldiği gün oluyorsa da hemen o an yapabiliyorum. Bu da bir lüks bence. Ve son sorum. Estetik işlemler gerçekten bağımlılık yapar mı yoksa bu bir şehir efsanesi mi? Bağımlılık yapar ama şu şekilde bağımlılık yapar. Çünkü siz o halinizi görmeye artık alışıyorsunuz ve o halinizin size yarattığı konfor, özgüvenden besleniyorsunuz. Dolayısıyla ben bu halimi koruyayım diye o işlemi devam ettirmeye geliyorsunuz. Ve tabii ki arada olumsuzluklar yaşayabilirsiniz. Bir operasyon geçirirsiniz, kilo verirsiniz vesaire. Dolayısıyla böyle zamanlarda da yine eski halinizi daha çok sevdiğiniz için belki daha yoğun gelmeye başlarsınız tekrardan. O yüzden estetik işlemleri biraz piramit gibi düşünelim. Karar verdiğiniz bir an var ve bütçenizi de ona göre ayarlıyorsunuz diyelim. Ve piramidin altını ben öyle anlatırım genelde. İşte senin en alt katmanından en üst katmanına, yani kemiktir, kastır, ligamenttir, yağ dokusudur, cildin katmanlarıdır gibi neler yapacağımızı tek tek anlatırım. Ve sonrasında da azalacak seanslarla ve süreler uzalacak şekilde bu işlemin az önce de söylediğim gibi bir kalıcılık süresi var. Hepimiz yaş almaya devam ediyoruz ve kullandığımız malzemeler de vücuttan emilip atılabiliyor. Dolayısıyla bu işlemin devamlılığını ne kadar sürede bir yapacağımızda idame dozu dediğimiz devamlılığını da size anlatmış oluyorum. Ve zaten siz artık benimle mindfulness yakalamış oluyorsunuz. Kendiniz fark ediyorsunuz bu sefer de. Ya hocam evet işte 8. ayda hissettim biraz daha gevşediğimi. O yüzden siz zaten demiştiniz hani 8-10 ay içerisinde olabilir ya da 6-8 ay içerisinde olabilir. Geldim şimdi tekrar şunu yaptırmaya gibi bir korelasyon yakalıyoruz. Çok nadir bağımlılığı şöyle diyeceksek eğer gereksiz yapma gibi, yani başka nasıl ilaç bağımlılığı gibi olumsuz şeyler varsa o tarz vakalar hani bize çok nadir gelir. Dediğim gibi benim marka anlayışıma çok uymuyor. Çok nadir gelir. Çünkü gereksiz bir işlem yapmayacağımı danışanlarım çok önden anlamış oluyor ve öyle bir bağımlılığı varsa bir türlü dudağından tatmin olmuyor diyelim. Bir türlü yüzü gerginleşmiş ama kabullenmiyor. Nasıl bulimia hastaları vardır, zayıflasa bile zayıfladığını kabul etmez. Onların psikiyatri desteğe ihtiyacı var diyebilirim sizlere. Sizlere de şu mesajı vermek istiyorum. İyilik, sağlık, güzellik bir arada kavramlar. Ne sağlığınızdan olmamanız için, ne daha sonra güzellik kaygınızı hani yaşamamanız için ve kendinizi daha iyi hissetme halinde bulunabilmek için hep ehliye ellere başvurun diliyorum. Ve bugün sizler için gördüğünüz gibi Onedio'dan gelen tüm soruları yanıtladım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.